Peki hemen Amed'e geçelim. Berfin arkadaş size devam edelim. Siz Amed açısından neler söyleyeceksiniz? 8-9 yaş ifade ediliyor uyuşturucu bağımlılığı açısından. Gerçekten çok karamsar bir tablo. Buna dönük sanırım çalışmalarınız da var. Çocuk Hakları Ağı olarak neler söylemek istersiniz? Bu noktada uyuşturucu kullanımının yaygınlığı konusunda siz neler söylersiniz? Belki Amed özelinde ve Kürdistan kentleri özelinde ele alabiliriz. Buyurun.
Evet, aslında sadece Amed özelinde değil, az önce söylediğiniz gibi tüm Kürdistan illerinde maalesef tablo vahim durumda. Amed Çocuk Hakları Ağı Eş Sözcüsüyüm ama aynı zamanda Amed Büyükşehir Belediyesi Madde Bağımlılığı Danışmanlık ve Eğitim Merkezi'nde de sosyal hizmet uzmanı olarak görev yapıyorum. Yaklaşık 6 yıldır madde bağımlılığı alanında çalışıyorum ama son birkaç yıldır bu çok gözle görülür bir şekilde belirgin ki Amed'de çok fazla kullanım söz konusu. Satışlar artık çok rahat ilerletiliyor ve gizlenmiyor. İhbarlar kabul görmüyor, kabul görülen ihbarların ardı gelmiyor. O nedenle hem artık biraz daha ucuzlaştırılması, kolay erişilebilir olması, okulların önüne kadar indirgenmesi ve hatta okulların içerisinde bazen satılması tabii ki çocukların maddeye daha kolay ulaşabilmesine sebep oluyor. Evet, küçük yaşlara düştü. Küçük yaşlarda kullanımlar var. Bizim de aldığımız tedavi boyutunda başvurular oluyor. Ama biz bu konuyu çok fazla yaşa indirgememeye, yaşı konuşmamaya çalışıyoruz. Bazen bu konu toplumda bir olumsuz bir algı da yaratabiliyor. Artık baş edemeyeceğim, bu kadar yaşa düştüyse tabii ki gerçekliği göz ardı etmeden konuşmamız gerekir. Mutlaka öyledir ama bazen de toplumun biraz galeyana getirmek gibi de olabiliyor. Biz elimizden geldiğince mücadelemizi sürdürmeye devam ediyoruz. Farkındalık eğitimleriyle, sahadaki çalışmalarımızla ama gözle görülür bir şekilde bunun önüne engel konulmuyor ve destekleniyor.
Evet, aileler noktasında oldukça önemli bir çalışma, özellikle farkındalık yaratmak için. Bazen aileler tabii çaresiz de kalabiliyor bu noktada. Tabii ki hem destek sunmak, belki de önleme amaçlı da çalışma yürütmek gerekiyor. Tekrar size döneceğim. Berfin arkadaş size devam edelim. Şimdi bir 50 yıllık savaş sürecinin bitişini de konuşuyoruz Barış ve Demokratik Toplum süreciyle birlikte. Ancak tabii ki bu savaşın yarattığı tahribatlar var Kürdistan'da. İşte bugün konuşuyoruz. Neler söylemek istersiniz çocuk haklarının ihlali noktasında özellikle? Bugün belki uyuşturucu, bağımlılığı, fuhuşu konuşuyoruz. Ancak tabii ki çocukların Kürdistan'da haklarının ihlal edildiği tek nokta bunlar değil. Bu noktada Kürt sorunun şimdiye kadar çözümsüz bırakılması veya savaşla, militarist yöntemlerle çözülmek istenmesi, sonuçlandırmak istenmesinin çocukların Kürdistan'da, Kürt çocukların üzerinde yarattığı tahribatlar açısından neler söylemek istersiniz?
Evet, elbette çok önemli bir süreçteyiz ve az önce söylediğiniz gibi 50 yıllık bir süreç ve 50 yıllık bir tahribattan söz ediyoruz. Bu tahribatların, savaşın her zaman en çok yıprananı öncelikle çocuklar, sonra kadınlar olmuştur. Ve bu tahribatlar bazen az önce konuştuğumuz gibi kimi zaman özel savaş politikalarıyla, kimi zaman da direkt savaş mekanizmalarının içerisinde bu insanları tutarak bir şekilde toplum dışına tutma veya dezavantajlıyken biraz daha dezavantajlı hale getirme gibi durumlar söz konusu oldu. Barış süreci hepimiz için bir umut ve hepimiz olabildiğince çeşitli yerlerde dile getirmeye, öneminden bahsetmeye çalışıyoruz. Ama bir barıştan söz edeceksek öncelikle bu tahribatların yok olabilmesi, çocukların kendi haklarını dahi bilmemesi ve bu haklar noktasında nerelere ulaşabileceğini bilmemesi en büyük sorunlardan biri kesinlikle. Özel savaş politikalarından biri madde bağımlılığı, biri fuhuş. Az önce de konuştuk bunları. Kadınlar için bir özür mekanizmasının çalıştırılması gerekiyor. Çünkü bağımlı kadınlar zaten bağımlıyken aynı zamanda bir de fuhuşa sürükleniyorlar ve herhangi bir tedavi merkezleri yok.
Evet.
Kadınlara özgü bir tedavi merkezleri yok. Yani bu tahribatlar yok olmadan tam anlamıyla bir barıştan söz edebilmek mümkün müdür bilmiyorum. Ama işte az önce de konuştuğumuz gibi çocukların haklarının korunabilmesi, kadınların haklarının korunabilmesi, özellikle uyuşturucu, fuhuş ve hırsızlık üçgeninde kaybolmuş genç çocukların bu mekanizmaların dışına çıkarılabilmesi, kimlik arayışındaki, aidiyet arayışındaki gençlerin gerçekten bu noktalarda bilgilendirilebilmesi ve farkındalık yaratılabilmesi barışın bir parçası haline dönüştürülmesine etkendir.
Peki programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Bu soruyu da sorarak devam edelim. Peki Amed Çocuk Hakları Ağı olarak çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz. Size ulaşmak isteyen aileler nasıl ulaşabilir Amed'de?
Amed Çocuk Hakları Ağı aslında şimdi 20 tane kurumdan, STK'dan oluşan bir ağ. Her kurum, her sivil toplum kuruluşu kendi alanında çalışmalar yürütüyor. Özellikle çocuk alanında çalışmalar yürüten kurumlar bunlar. Her birimizin farklı çalışma alanları var. Benim katıldığım yerden Sosyal Hizmet Uzmanları Derneği adına katılıyorum ama işte Çocukça Derneği vesaire gibi birçok aslında ağ var. Hangi alanda hizmet almak istiyorlarsa, hangi alanda başvuru yapmak istiyorlarsa her zaman bize kurumlarımız üzerinden de ulaşabilirler. Çocuk hak ihlallerine yönelik herhangi bir sorun olduğunda İHD'den arkadaşlarımız, çocuk komisyondaki arkadaşlarımız ağda bulunmakta, oraya ulaşabilirler. Madde bağımlılığı alanında hizmet almak istiyorlarsa Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Madde Bağımlılığı Merkezi'ne ulaşabilirler. Veya herhangi bir davada bir hak kaybı söz konusuysa yine Çocuklar İçin Adalet Derneği'ndeki arkadaşlarımıza ulaşabilirler.
Yani bize ulaşabilmeleri oldukça mümkün ve her alanda elimizden geldiğince hak ihlali yaşayan çocukların bu durumunu ortadan kaldırmaya çalışıyoruz.
Peki.